Maşinga pelet kule şöminemiz. İzmir sahil evleri taka balığa takıldı bu ürünler. İki tane taktık. İzmir'de görmek isteyen gelip burada görebilir. Ürünümüz tamamen manuel çalışıyor. Sadece bir tane 12 voltluk fanı var. Fan içinde bir güç kaynağı kullanıyoruz. O güç kaynağıyla da 5-6 saat sürekli olarak çalışabiliyor. Hız kontrolü var. Bu mekanda biz baca kullanacağız. Ama aslında açık alanlarda bacaya da gerek yok. Şurada bir pelet haznemiz var. Yaklaşık 10 kilo kadar pelet alıyor. Burada bir güç kaynağımız ve fanımız var. Bu güç kaynağı üzerine hız kontrolü de yapabiliriz. Alev boyunu ayarlıyoruz. Ege bölgesi için bizlerle temasa geçebilirsiniz. Maşinga Pelet Kule Şömine Ege bölgesi yetkili satıcısı ve servisiyiz.